Kovayla birlikte yukarı çıkacağım.
Su tatlı.
Doğru söylüyorsun. Bu su tuzlu değil.
Bu su tatlı.
Bu tatlı su.
Bu su tatlı. Su tatlı Malik Hazretleri. Su tatlı efendim. Su tatlı. Gelin efendim. <laughs> Gelin.
Gördünüz mü? Su tatlı işte.
Çok tuhaf. Ne olmuş acaba? Ben eminim bu kuyunun suyu daha önce tuzluydu. Gelin, gelin, su için.
Sen Allah'ın kullarından çok sayıda insanı kurtarmakla görevlisin. Bunlar da seni kurtarmakla görevli. Bu kuyudan kurtulmak için kovaya tutun Yusuf.
Kuyudan kurtulduğumda babamın yanına mı gideyim?
Hayır. Sen Allah'ın kullarından çok sayıda insanı kurtarmakla görevlisin. Bu kervanla uzak bir ülkeye gideceksin.
Babam ne olacak? Ben onu seviyorum.
O yıllarca senin ayrılığına tahammül edecek. Allah böyle istiyor. Kervandakilerin yanında gerçek kimliğini gizle. Sana her sorduklarında yalnızca kuyunun oğluyum de.
Ama babam ayrılığıma dayanamaz.
Ayrılığına katlanmak, öldürülmene katlanmaktan daha iyidir. Babanın yanına dönersen, kardeşlerin seni öldürecek. Bu yüzden dinle ve Rabbinin iradesine teslim ol. Sen Allah'ın kullarından çok sayıda insanı kurtarmakla görevlisin.
Ne kadar ağırlaştı bu böyle. Ç- çekin. Çekin. Çekin.
Bu da neyin nesi?
Malik Hazretleri, İn misin, cin misin?
Sen burada ne arıyorsun oğlum?
Şimdiye kadar bu kadar güzel bir çocuk görmemiştim. Sen kuyunun içinde ne yapıyordun böyle?
Birine mi bakıyorsun? Niçin susuyorsun?
Dilimizi mi bilmiyorsun yoksa korkudan mı konuşmuyorsun?
Her şeyi söylemeden önce ağzını sonsuza dek kapamamız gerekiyor.
Ben bu diyardanım. İbrani olduğundan adım gibi eminim.
Korkma oğlum. Kimse sana zarar veremez. Konuş. Adın ne?
Yusuf.
Nihayet konuştu.
Demek dilin de varmış. Söyle bakalım, nerelisin sen? Hangi kabiledensin? Kimin oğlusun?
Söylemem. Onların yanına dönmek istemiyorum. Onlar beni öldürmek istiyor.
Akrabaların seni öldürmek mi istiyor?
Onlar beni bu kuyuya attı.
Çaresi yok. Eninde sonunda oraya dönmelisin.
Beni yanınızda götürün. Eve dönmek istemiyorum.
Annen baban ne olacak? Olmaz. Seni yanımda götüremem.
Şu halde izin verin ben buradan gideyim. Beni bulamayacakları bir yere gitmeliyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.